Şam'ın en hayırlı şehirlerinden olan Dimeşk adında Şam. Şam bir bölgenin ismidir. İçinde Ürdün, Filistin, Lübnan ve Suriye'nin olduğu bölgenin ismi Biladu Şam'dır. Şam bölgesidir. En hayırlı yerde Dimeşk, yani bugünkü ismiyle Şam olarak zikredilen şehridir ve onun bir bölgesi var Gota, hatta Doğu Gota diye yıllarca e, Esad'ın, İranlıların ve diğerleri Rusların muhasara altında tuttuğu, orada kimyasal kullandıkları binlerce çocuğun vahşice öldürüldüğü Doğu Gota olarak zikredilen bölgedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Deccal'le Hazreti Mehdi Aleyhisselam karşılaşmadan önce Hazreti Mehdi'nin karargahının Doğu Gota olacağını, ordularıyla beraber çadırların, mevzilerin orada kurulacağını kim söylüyor? Müsned-i Ahmet'te yirmi bir bin yedi yüz yirmi beş hadis numarası, Ebu Davud'un da dört bin iki yüz doksan sekiz hadis numarasıyla veriyor. Yani tabiri caizse büyük savaşın vuku bulacağı noktanın, Müslümanların üstleneceği noktanın, Mehdi Aleyhisselam'ın alacağı mevzilerin, tabiri caizse ne derseniz deyin, bütün sistemin böyle işleyeceğini söylüyor. Beytül Makdis'in imarı Yesrib'in haramıdır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü peş peşe yaşanacak dört olaydan bahsediyor hadislerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bunları da güzel ele aldık. Zaten bu hadiste de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İstanbul fethedilecek. Fetihten sonra Deccal çıkacak. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ordularıyla Şam'a yerleştiğinde İsa Mesih gökten inecek. Ve Hazreti İsa Aleyhisselam mutlaka Deccal'i öldürecek ve büyük savaş, yani o Rumların ileti sulhu, Müslümanlara saldırması, Müslümanlarla olan çetin savaşı da bir noktada yenilgiyle son bulacak. Onun için Beytül Makdis'in imarı oranın yeniden inşa edilip dünyevi olarak imar edilmesi olabileceği gibi hilafetin orada kurulması şeklinde manevi bir imardan da bahsediliyor. Şimdi eğer Mescid-i Beytül Makdis yıktırılacaksa kimler tarafından? Yani Yahudiler tarafından yıktırılacaksa onu Hazreti Mehdi Aleyhisselam yeniden inşa edecek. Yok, Hazreti Mehdi Aleyhisselam bugünkü tabiri caizse El Medine dediğimiz, bugün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Yesrib dediği Medine şehri doğduğu yerdir. Kendisi orada zuhur edip, ilmini tahsil edip otuz üç yaşlarındayken bugün bir Zilhacce ayında Kabe'ye geçip orada hem haccını yapıp orada da ümmeti birleştirip tabiri caizse Arabistan'la savaşması, Arabistan, Suudi Amerika ile savaşıp ülkenin fethini, oradan da Kuds'e hicret etmesi, göç etmesi, yani bugünkü İsrail toprakları, İsrail'in işgal ettiği Filistin topraklarına gelmesi olarak tarif ediliyor. Bazı Rivayetlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o Mescid-i o Mescid-i Aksa'yı tabiri caizse Beytül Makdis'i imar edecek derken ulema şunu söylemiştir. Bir kısmı demiştir ki burada kastolunan yıkılması, yeniden inşasıdır. Bazıları demiştir hardı buradaki kastolunan imar etme hilafetin, yani Raşid hilafetin yeniden kurulması, tabiri caizse bütün Müslümanların ulus devlet vasfını kaybedip tek bir devlet haline geldikleri, emirlikler halinde başında Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam olduğu Resulullah dönemindeki en salih devleti kurmaları olarak zikredilir. Hatta diyor ki imar edilecek Aksa'nın imarı Medine'nin yıkımın yıkıma uğraması demektir. Medine yıkıldığında ise İslam ehliyle Rumlar arasında büyük savaş başlayacak demektir. Hatta hatırlarsanız bu Müslümanlarla kafirler arasında bazen çatışmalarda Irak'ın işgali, Suriye işgali sürecinde özellikle bu evangajist Yahudilerin yani Hristiyanların şöyle bir şeyi vardı. Diyordu ki Müslümanların en kutsal topraklarını bombalayalım. İşte mesela Medine'yi bombalayalım, Muhammed'in türbesini, vefat ettiği yeri bombalayalım veya Kabe'yi bombalayalım gibi söylemleri vardı. İşte Rumların Medine şehrini bombalayacağı ve şehrin yıkılacağını ve savaşın başlangıç süreci olarak tarif ediyor hadislerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Onun için yani mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazen bazı şeyleri anlatır. İnsan bunun gerçekten ne anlatıldığını anlamaz ama o gün geldiğinde, o hareket, o süreç başladığında o zaman belki biz daha net anlayacağız ki demek ki Resulullah şunu şöyle demiş, doğrudur. Hatta diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir rivayetinde, bir hadisinde Allah Resulü ganimet elde edelim diye bizleri Medine çevresinde yolladı. Ganimet almadan geri döndük. Yüzümüzdeki yorgunluk izini görünce ayağa kalktı ve Allah'ım onları bana havale etme. Haklarından, haklarından gelemem. Nefislerini havale etme, aciz kalırlar. İnsanları da havale etme, onları ötelere, berilere, başkalarına tercih ederler. <coughs> Sonra şöyle <coughs> sizi Şam'ı, Rum'u, Fars'ın fethedileceksiniz, fethedeceksiniz. Şu kadar çok deveniz, ineğiniz ve koyunuz olacak. Öyle ki biriniz yüz dinar verildiğinde az bulup öfkelenecek. Sonra elini benim başımın üstüne koydu ve ve şöyle hilafetin mukaddes topraklarına inildiği gördüğümde muhakkak ki depremler, belalar, büyük işler yaklaşmıştır. O gün kıyamet benim elimin senin başına yakın olduğu kadar yakın olacak demiştir. Müsned-i Ahmet'te ve Ebu Davud'da. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Müslümanların bütün dünya emperyalistlerine galip geleceğini, bu galibiyetin temelinde Hristiyanların ve Yahudilerin Yani o zikrettikleri Armageddon'un neticesinde hepsinin yenilgiye uğrayacağını, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la aynı keza Hazreti İsa Aleyhisselam'ın galip geleceğini, Deccal'in helak edileceğini, Hristiyanların ve Yahudilerin yenilgiye uğrayacağını, hatta Yahudilerle olan savaşın neticesinde yeryüzünün dile geleceğini, o kadar fitneleri biz şu anda görüyoruz. Düşünün ki Benjamin Netanyahu, Netanyahu çıkıyor diyor ki çocuklarını öldürün, davarlarını öldürün, kadınlarını öldürün, bebeklerini öldürün. Yani bu kadar vahşice. Çünkü bunu bize Tevrat emrediyor diyor. Kendi azgınlıklarını, bozgunculuklarını, kendi küfürlerini, kendi düşmanlıklarını çok net ortaya koyuyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bunun neticesinde hilafetin mukaddes topraklara indiğini gördüğünüzde muhakkak ki depremler, belalar ve büyük işler yaklaşmıştır. Artık kıyamet yakındır diyor. O gün kıyamet benim elimin senin başına yakın olduğu kadar size yakın olacaktır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ne zaman ki İsrail devleti yıkıldı ki yıkılacak, bu bir gerçektir. Siyonizm ne kadar vahşet ve cinayetlerini artırırsa o kadar sonunu hızlandıracak ki bütün stratejileri de Orta Doğu'da kaos üzerine yanına Amerika ve Avrupa, Avrupa emperyalistlerini ve bu emperyal güçleri almış ve bunlarla beraber İslam coğrafyasına kan kusturuyorlar, Müslümanlara hile üstü hile kuruyorlar. Hatta Abdullah İbni Ömer diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize dedi ki siz Yahudilerle siz, sizinle mutlaka savaşacaklar yani. Bu bir gerçektir ve şu anda Yahudilerle savaşımız bin dokuz yüz kırk sekizden beri devam ediyor. Hiç durmadan Siyonizm kırk sekizden beri aslında Filistinlerle savaşmıyor. Bütün İslam ümmetiyle savaşıyor. Müslümanlar sadece onlara boyun eğdiği için, anlıyor musunuz? Boyun eğdiği, onlara itaat ettiği için kaybetmeye mahkumdurlar. Yoksa Müslümanlar birleşse, izzetli bir bir duruş sergilese, bugün Filistin halkının, Hamas'ın ve oradaki İslami kıyam hareketlerinin gösterdiği cesareti bütün İslam ümmetinin gençleri gösterseydi bugün ne Siyonizm kalırdı, ne Çin kalırdı, ne Rusya kalırdı, ne Avrupa kalırdı, ne NATO kalırdı, ne Amerika kalırdı. Ama Müslümanlar o cesareti ve o yürekliliği gösteremedikleri için meydan kime kaldı? Yahudilere kaldı ve bu evangajist Yahudi, Hristiyanlara ve Yahudilere kaldı. Onlar da ne yapıyor? Emperyalist emellerini ümmetin çocukları üzerinde değiniyorlar. Çünkü o kadar çok vahşet ve cinayet işleyecekler ki Allahu Teala diyor, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'nın ona bildirmesiyle diyor ki artık yeryüzü dile gelecek, taşlar, ağaçlar dile gelecek. Gel ey Müslüman, arkamda bir fitnebaz, bir Yahudi var, bir katil var, onu öldür diyecek. Yani o hale geleceklerini söylüyor. Zaten biz şu anda haberleri izledikçe Siyonizmin yaptığı vahşetlerin ne kadar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar net bildirdiğini, İsra suresinde Allahu Teala'nın onların ikinci devletlerini kuracaklarını düşünebiliyor musunuz? Yahudiler Hayat tarihlerinde bir defa devlet kurdular. İkinciyi de şimdi kurdular. Ve iki devlet de yeryüzünde fitneden başka bir şeye sebep olmadı. Bundan önce kurdukları devlet o kadar çok fitnelere sebep oldu. O kadar çok faiz, tefecilik, zulüm yaptılar ki Allahu Teala onların üzerine Asurları ve Babilleri gönderdi. Bunları yüz sene Mescid-i Aksa'dan ve Kudüs'ten kopardılar. Babil sürgününe götürdüler. yüz sene orada yaşadılar. yüz sene sonucunda gene kim on, kimler onları kurtardı? İranlar onları kurtardı. Pers İmparatorluğu Babil'le Asurları yenince Yahudileri yeniden ülkelerine gönderdi. Onlar devletlerinin başına geçtiler. Krallık var mı? Halkı sürgünde. Ülkelerinin başına geçtiler ta Romalılara kadar. Gene fitne, pislik, fucur çıkardılar. Romalılar bölgeye hakim olunca onlara illallah etti Roma İmparatorluğu. Aldı bunları iki yüz mü üç yüz bölgeye dağıttılar. Yani böyle aile aile parçaladılar. Her birini bir yere ki dünya onların fitnelerinden emin olsun. Ama o kadar ırkçı, faşist bir millet ki aradan iki bin yıl geçti, asimile olup kaybolmadılar. Çünkü dinlerini ırkçılığa dayalı bir din haline getirdikleri için o ırkçılık üzerinde kendi dil, dillerini koruyamadılar ama benliklerini bugüne kadar getirdiler. Ve sonuç itibariyle Siyonizm denilen teşkilat ve yapılanma dünyanın son üç yüz yılına müdahale etmeye başladı. İktisadi ve güç olarak her yerin zenginliği ellerine geçti. En sonunda öyle bir duruma geldiler ki İngiliz kraliyeti bile onların kontrolüne geçecek duruma geldi. İstedikleri gibi ikinci devletlerini kurdular. Gene yeryüzünde kan, gözyaşı, fitne, fucur, gene aynı kötülüklerine son sürat devam. E sonuç itibariyle yıkılacaklarının da müjdesidir. Yani aslında şu gördüğünüz yaptıkları katliamlar sonunu hazırlayan süreçtir. Her ne kadar biz üzülüyorsak, çünkü bence şöyle bir durum var. Yani acaba imtihan onların mı bizim mi? Bence imtihan bizim. Biz bu Müslümanlara karşı, bunların gördüğü zulümlere karşı çaresiz, elimizden bir şey gelmiyor. Bizi yöneten yöneticiler sadece makam ve mevki peşinde, kendi koltuklarının çıkarları peşinde koştukları için kimse o mazlumlara yardım etmiyor. Dünyada o mazlumların başına çullanmış onları yok ediyor. Ama şu bir gerçek ve hakikattir. İnanın ki Filistin düştüğü zaman Lübnan'da düşecek, Suriye'de düşecek. Çünkü buralara sıçrayacak, çok hızlı sıçrayacak. İsrail içindeki güveni sağladığı zaman onu durduracak kimse kalmaz. İsrail'in içine füze gitmediği zaman İsrail toplumu sonuna kadar savaş diyecek. Bakmayın kafalarına füzeler düşüyor, tenekeler düşüyor. Onun korkusundan ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ama eğer bugün İsrail bütünlüğünü sağlayıp aynı keza Gazze boşaltılıp da Sina'ya sürülürlerse ve Batı yakada zaten kukla bir hükümet var, Abbas. Onu ve ekibini de toplayıp Ürdün'e sürdüler mi? Artık İsrail tamamen Filistin'e hakim bir güçtür. E doğal olarak ikinci hedefine yönelecektir. Kudüs'ü başkent yapacak. E bu sefer neye yönelecek? O vaat edilmiş Hazreti Süleyman dönemindeki topraklara yönelecek. Bugün bizim Kürtler içerisinde bile mesela İsrail'i tutan, onları destekleyen, onları pofpoflayan sosyal medyada çok insana rastlıyorum.
Ama onların bilmediği bir konu var. İsrail toplumunun üç şeytan diye tarif ettiği bir kavim de Kürt halkıdır. Sonuçta Kürtler onları geçmişte ne yaptı? Babil sürgününde Kürtlerin de rolü vardır. Ve Kürtler onların toprakları üzerinde yaşıyor. Vaat edilmiş toprakların bir kısmı bugün Kürt halkının yaşadığı topraklardır. Bir kısmı, çok az bir kısmı Türklerin yaşadığıdır. Geri kalan Arapların yaşadığı topraklardır. İran'ın da bir kısmı istiyorlar. Ve bunlar eğer bugün Gazze'de zafer elde ederlerse yeni yeni sıçrama tahtaları çıkmaya başlayacak. Amerikan Orta Doğu'da yüzün iki yüzün üzerinde üssünün olması, muazzam mühimmat ve silahın bulunması ve bu kukla devletlerin ve yönetimlerin bulunmasının amacı da zaten Büyük İsrail'i kuracak düzeni sağlamak. Çünkü devletler kendi çıkar ve menfaatleri peşinde, iktisatları peşinde koşarken hiçbirinin diğerleri umurunda olmayacak. Daha önce de dediğim gibi meşhur bir söz vardır. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Bugün bu Arap ülkeleri bir vana sıkmaya bile cesaretleri ve yürekleri yok. Çünkü en son kral, e, Suudi Kralı Faysal vanayı sıkacağız dediği zaman onu yeğeni öldürdü. O kadar ki Siyonizm içlerine sızmış. O kadar ki Evangelist e, Hristiyanlar ve İsrail'in bölge üzerinde müthiş bir nüfusu var ki hiçbiri can güvenliğinden dolayı korkudan Filistin halkına sahip çıkmaya cesaret edemiyor. Yani anlayacağınız gerçekten biz ahir zamana daha şiddetli bir sürecine doğru gidiyoruz. Bizi Orta Doğu'da önümüzdeki süreçte kan ve gözyaşından başka bir şey beklemiyor. Yeni savaşlar bizi bekliyor. <laughs> Çünkü sonuçta ben şuna kanaat ettim. Rusya, Çin ve Amerika ve NATO ve Avrupa'nın hesaplaşacağı bölge Orta Doğu'dur. Bütünüyle nasıl olsa orada akacak kan Müslüman kanıdır. İkisi de vesayet savaşları üzerinde Orta Doğu'da Müslüman kanı akıtacaklar. Birbirleriyle savaşırken de ölen gene Kürdüdür, Türküdür, Arabı olacak. Başka kimse olmayacak. Bunu da hiç unutmamak lazım. Çünkü Orta Doğu vaat edilmiş topraklardır. Hem Allahu Teala'nın İbrahim Aleyhisselam'a hem de gönderdiği bütün Resul ve Nebiler üzerinde dünyanın en kutsal topraklarıdır. En mukaddes topraklarıdır. Bugün Şırnak'taki Cudi ne kadar mukaddesse, Sina'daki Turi Sin de o kadar mukaddestir. Aynı keza Siyon dediğimiz bugün üzerinde Mescid-i Aksa'nın toprağı da ne kadar mukaddesse, Mescid-i Nebevi ve Kabe-i Muazzama da o kadar mukaddestir. Doğal olarak dört dinin de merkezi hükmündedir ve bütün vahiylerde kıyametin de burada da kopacağını, Büyük Kıyamet Savaşı'nı da Orta Doğu'da fitillenip oradan dünyaya sıçrayacağı da söyleniyor. <coughs> Onun için bakın, emperyal güçler, yani Çin, Rusya, Amerika, NATO, Avrupa, Almanya, İngilizler şu bu silahlarını, ağır mühimmatlarını ve İngilizler Orta Doğu'ya yığmaya başladı. Karşılıklı birbirlerinin karşılıklı birbirlerine savaş hali ve teyakkuz halindedirler. Önce vesayet bizi savaştıracak, sonra da kendileri birbirine girecek. Sonuç itibariyle yani muazzam yıkıma sebep olacaklarını da hadisler söylüyor. Onun için gerçekten ahir zaman Bizim dediğimiz fitnelerin, inançsızlığın, küfrün, sapkınlığın, azgınlığın olacağı dönem tamamen bir proje olarak işletiliyor. Dinsizleştirme, deistleştirme, yani insanların inançlarını yıkma, İslam'ı yok etme, İslam'ın içini boşaltma. Düşünebiliyor musunuz? İsrail kalktı bir kilise bombaladı. Kiliseye eman amacıyla sığınmış beş yüz insan katledildi. Siz tek bir Hristiyan ülkeden veya bir kiliseden tepki duydunuz mu? Yok. Hiç ses çıkmadı. Yani hiçbir ses çıkmadı Yahudilere. Neden? O kadar ki Yahudi nüfusu var. O kadar ki Yahudiler kendi emelleri uğruna işte localar üzerinden, evangelist e, Hristiyanlar üzerinden o kadar hakim olmuşlar ki neredeyse ilahlık derecesine çıkmış. Kimse ne onların kötülüğünü, ne eksikliklerini, ne de başka bir şeyini görmüyor. Tamamen teslimiyet için ne yaparsa haklıdır, hakkıdır diyorlar. Sebebi bunların artık yani bir noktada şu anda Avrupa'ya ve Amerika'ya hakim olan evangelik Hristiyanlık, yani savaş yanlısı, kıyamet yanlısı Hristiyanlık, bunlar ki zaten Yahudilerin kurduğu bir teşkilattır, örgütlenmedir. İsrail'e hizmet ediyor. Aynı neler gibi? Masonlar gibi. Yani masonluğun, masonluğun kuruluş amacı neydi? Süleyman Mabedi'ni inşa etmek. Aynı keza bunların da amacı kıyamet sürecini getirmek ve İsa Mesih'in vaat ettiği devleti kurdurtmak. Ama bu devlet de Siyonizme hizmet eden, Siyon'un emrinde olan bir devlet olmasıdır. Başka bir şey değil. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri bu fitnelerden muha- muhafaza eylesin.